O'NUN YOLUNDA GİDENE ENGEL YOK. İlk Müslümanlardan biriydi Abdullah bin Ümmü Mektum. Gözleri görmüyordu ama gönlü hakikat ışığını görmüştü. Kalbi olduğu halde anlamayan, gözleri olduğu halde görmeyen, kulakları olduğu halde işitmeyen, görünürde sağlıklı nice bahtsız insanın aksine karanlık dünyasını iman nuruyla aydınlatmıştı. Abdullah samimi bir Müslümandı. Görme engelli olması onu hak mücadelede ön sıralarda yer almaktan alıkoymadı. Azimli, güvenilir ve işinin ehliydi. Bu özelliklerden ötürü Resulullah ona pek çok önemli görev verdi. Kendisi hicret etmeden önce Medineli Müslümanlara Kur'an öğretmek için Mus'ab bin Umeyr ile onu göndermişti. Hicretten sonra da onu Bilal-i Habeşi ile birlikte Mescid-i Nebevi'ye müezzin olarak görevlendirdi. Sefere çıktığı birçok kere Medine'de kalanlara namaz kıldırması için yerine onu vekil bıraktı. Cihattan muaf tutulmuş olsa da Abdullah bu faziletli amelden de geri kalmadı. Resul'ün vefatından yıllar sonra katıldığı savaşta aldığı yaralar sonucu şehitlik mertebesine ulaştı.